Evet arkadaşlar, bugün bir tane eleman için çok özel bir video çekiyorum. Hemen o videonun olayını söyleyeyim. Şimdi bende bir Minecraft modu var ve bu eleman bu modu indirmeyi çok istiyor. Ben de bu elemana nasıl indirildiğini göstereceğim. Çok kolay indirmesi de. Tek yapmanız gereken şey Google Play Store'dan arama kısmına gireceksiniz ve buraya tabii ki MCP Master Master bunu yazıyoruz, tamam mı? Bunu yazdıktan sonra aşağı kaydığınızda böyle morlu bir şey çıkıyor bu. Bunu indirdikten sonra bunu açıyoruz, tamam mı? Açtığımızda böyle açılıyor, tamam mı, indirdikten sonra. Şu üstteki yükleniyor şu anda. Evet, tam yüklendi. Şu üstte bir tane arama butonu var. Buna basıyoruz. Sonra buraya FNAF yazıyoruz. FNAF yazdığımızda burada bir sürü FNAF modu var. Ve FNAF haritası var. Ama benim indirdiğim bu mod. Bu. FNAF Build and Decor. Yani bir daha yazayım FNAF'ı. Şu mod. Bu. Üstünde, hatta altında Future, Cosmetic ve Decoration'da yazıyor. Bu modu kullanıyorum ben. Ve bir de başka kullandığım bir tane daha mod vardı. Onu da bulabilirsem göstereceğim sana. Şu mod. Ama bu mod birazcık daha kötü. Ama ben yine de kullanıyorum bu mod. Bu FNAF 2 modu. Başka da kullandığım bir mod yok diye hatırlıyorum ben. Yani bir de şöyle güzel bir harita var. Ben bu haritayı eskiden kullanmıştım. Ama artık kullanmıyorum. Bu haritayı da bir ara kullanabilirsin arkadaşım yani. Ve burada binlerce böyle FNAF modu var. Hepsini bulabilirsin. Mesela burada insanlar farklı haritalar yapıyorlar kendi kendilerine. Yani burada bir sürü FNAF modu var. Ama benim dediklerimi indirirsen iyi olur bence. Dediğim gibi yine söylüyorum. Şu da vardı galiba benim kullandığım modların arasında bu. Şu Intropit'in altındaki. Ama hatırlamıyorum. Pek onu da indirebilirsiniz. Bu ama asıl şimdi size göstereceğim. İndirirken ne yapacağınızı. Şimdi İndirirken bunu yapmanız gerek. Şimdi burada FNAF Decoration, mesela rastgele bir mod indireyim şimdi. Bunu indirdik ya. Burada en aşağıda mor bir tane buton var. Buna basıyorsun, bu butona. Sana bir tane reklam veriyor. Mesela bu Rusça garip bir reklam. Bunu geçiyorsun, tamam mı? Birazcık bekliyorsun tabii ki geçmesini reklamın. Geçtikten sonra en son sürümü indir yazıyor burada. Bir tane reklamın üstünde. Buna basıyorsun. İndiriyor bu, tamam mı, hızlıca? Hızlıca indirdi ya. Burada şununla aç diye bir şey çıkıyor. Burada bende 4 tane uygulama var. Sizde 3 tane, 5 tane falan olabilir. Burada Minecraft'ı seçiyoruz. Minecraft'la açacağız. Bu böyle sahte Minecraft'la falan olan bir şey değil ama gerçek Minecraft olması gerek. <coughs> Pardon. Sonra burada bunu açtıktan sonra Minecraft zaten kendi kendine açılıyor. Yani böyle bu modu indirebiliyorsun. Mesela içeri aktarma başladı diyor. Ve görüyorsunuz. İndirildi. Bu şekilde siz de bu siteden, bu şeyden kendi istediğiniz modları indirebilirsiniz. Mesela burada modu indiriyor. İndirdi bile. Yani bu kadar kolay. Yiğit'ciğim, bu sana gelsin. O zaman hadi iyi günler.